Arkadaşlar bu benim annemin telefonu. Önce kırk sekiz Star Drop açacağız. Bir de yedi mega kutu açacağız. Verenler. Bakın benim bir taktiğim var. Lux, Lux, Lux. Çok çıkıyor. Ya da şöyle direkt oradan nasıl sekiz bin. Bas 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 bas. Şuraya kapatalım ya. Genelde öyle gizli basında çok şey oluyor. Güzel, bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden geldik. Süper Ender şu an hiç gizemli yazmadı. Şöyle bastım. Dün babamın telefonu iki karakter verdi. Ee, tabletindeki hesabı da hmm, arkadaşlar galiba bir iki gün falan ee, şey yapamayacağım. Video atamayacağım. Çünkü tabletimin ekranı falan değişecek galiba. Bir iki gün video atamayacağım işte. Ee, bu videodan sonra işte. Oh! Sam! Aa, senin kostümün. Aa, doğru, annemin telefonunda Sam vardı. Destansı da vardı bize ya. Çok iyi. Ya hadi bitsin şunlar ya. Süper Ender, Süper Ender, bıktım artık Süper Ender. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakikadan beri kırk sekiz Star Drop'u açmaya çalışıyorum derken gizemli. Aa, bu ne ya? Dur bakayım. Messi, Ronaldo, Ronaldo, Messi. Bir de şimdi Ronaldo için açacağım. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Messi, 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 Messi. Ronaldo sağ, Ronaldo sol. Ronaldo orta, Ronaldo göz. Messi sağ, Messi sol. Messi burun, Messi göz. Ender yazıyor Messi'de. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo sü. Sü derken gizemli yazdı. Sü. Cristiano Ronaldo adamdır. Şimdi Messi için açalım. Aa, bitti. Şimdi mega kutuyu da Messi ve Ronaldo için açacağım. Messi. dört yazdı Messi.
Hadi git ya. Git. Ronaldo. Ronaldo'ya da dört yazdı. Ronaldo da elmas vermedi. Neymar. Oh, on üç elmas. on üç elmas. Çok iyi. Arkadaşlar on üç elmas. on üç elmas. Oha. Mbappe. İki yazdı Mbappe be. Hiç elmas vermedi bunda da. Ronaldo. Ronaldo. Üçü de parladı. Oha çok iyi kostüm ya. Boom Box Cream. Neymar futbola dön diyerek altı yazdı. Vallahi bir şey verecek. Ha vermedi ya. üç tane oyuncu simgesi verdi. Mbappe Real Madrid'e, Real Madrid'den sonra Real Madrid, ah Mbappe. Mbappe Barcelona'ya sakın gitme dedik ve üç yazdı. Oha verilen mücevhere bak. Haydi. Super Charge'ı da alamıyoruz zaten. Şöyle çıkalım. Ee, arkadaşlar bir de e, ben niye dükkana gittim? Aa bir dakika. Evet. Arkadaşlar Brock'la bir el atacağız.
Destroyed.
Oo.
You got wrecked.
bin kırk yedi. Oha. bin otuz altı elmasım var. Bir iki kostüm alsam. Melodime mi? Melodime mi alsam? Ay. Aa çok süper ender kostüm alacağım ben. Ya bir dakika ya. Hmm. El Moiro Primo.
I'm detecting seismic activity.
Ha. Ha yetmiş dokuz'a gidiyorlar. Bir şeyler alacağız işte. Kemal. İşte biraz bozuldu. Tövbe tövbe. Şu B T yirmilerden tehlikeli görsün ya. Çok iyi ya.
Carl is my name.
Yani it's my day. Köpüğünü görsün şöyle. Oo bak şu Çok iyi. Eh. Hmm.
El Primo!
otuz dört elmasım var ya. Aa. Ya da ben biriktirerek başka bir şey alacağım arkadaşlar. Sizin de vaktinizi harcadım. Ee, hangi karakteri göstersem? Toksik bir karakteri göstereceğim. Edgar. Bye bye.